Çocuk deniz kenarına oturmuş, gözlerini de ilerideki bir noktaya dikmişti. Belki de bir saattir öylece duruyordu. Onun bu hali alışveriş için balıkçı sandallarının kıyıya dönmesini bekleyen bir ihtiyarın dikkatini çekti. Yaşlı adam seke seke onun yanına gidip merhaba delikanlı dedi. Bugün deniz çok harika değil mi? Çocuk başını çevirmeden ama rüzgarlı dedi. Topum denize düşünce sürükleyip götürdü. Adam çocuğun yanına oturup eğer biraz genç olsaydım yüzüp onu sana getirirdim delikanlı dedi. Ama şimdi adım bile atamıyorum. Çocuk ihtiyara cevap vermedi ve kıyıdan uzaklaşan topunu daha iyi görebilmek için hemen yanındaki tümseye çıktı. Yaşlı adam sakin bir ses tonuyla ama ümidini hiçbir zaman kaybetme dedi. Bence dua etsen iyi olur. Çocuk büyük bir sevinçle dua etsem topum geri gelir mi diye sordu. Denize düştüğü yeri bilir mi dedi. Vallahi Allah isterse eğer ona öğretir dedi ihtiyar. Topun geri gelmese de duaların sevabı sana yeter evlat. Çocuk yaşlı adamın sözlerini biraz düşündükten sonra her okuduğunda dedesinden bahşiş kopardığı duaları ard arda sıraladı. Daha sonra da topun dönmesi için Allah'tan yardım istedi. Ama üzüntüsü azalmamıştı. Çünkü o topa bir sürü para vermişti. Bayram parasını bile ona katmıştı. Bütün harçlığı o toptu. Şimdi artık tek şansı bazen olduğu gibi rüzgarın aniden yön değiştirmesiydi ama deniz çok büyüktü, topuysa çok küçük. Akşamüstü hava biraz daha sertleşti ve güneş batmak üzereyken sandallar döndü. Çocuk eve gitmek istemiyordu. Bu yüzden de ihtiyarla birlikte oyalandı. Yaşlı adam hep aynı balıkçıdan alışveriş yapardı. Sonunda onu bulup avınız inşallah iyi geçmiştir dedi. Eğer varsa birkaç kilo alabilirim. Sandaldaki adam bir kova içindeki balıkları gösterip zaten ancak o kadarcık tutmuştum dedi. Denizde av diye bir şey kalmadı. Dua etmeyi denediniz mi diye atıldı çocuk. Ümidinizi sakın kaybetmeyin. Balıkçı için her şey tesadüftü. Bunun için de rastgele derlerdi. Rastgele. Ama şimdi bir şey hatırlamıştı. Yıllar yılı unuttuğu bir şeyi. Çocuğun yanaklarını okşarken dua ha dedi. Dua ha. O zaman tutar mıyım sence? Çocuk dedi ki tutamazsan bile duaların sevabı sana yeter. Ben bunu yeni öğrendim dedi. Balıkçı böyle bir sözü ilk defa duyuyordu. Başını ağır ağır sallayarak ben de yeni öğrendim diye gülümsedi. Üstelik, üstelik küçük bir öğretmenden. Çocuk bu sözlerden çok hoşlanmıştı. Artık topun gitmesine üzülmüyordu. Yanındaki yaşlı adam ona bir göz kırparken balıkçı tekrar sandala yöneldi ve ağların üzerindeki eski örtüyü açtı. Evet, orada bir top vardı. Henüz ıslak olduğundan da ışıl ışıl parıldayan bir futbol topu. Balıkçı onu çocuğa uzatıp öğretmenlerin hakkı hiç ödenmez dedi. Bunu biraz önce denizde buldum.
Çocuk, rüyada olmalıyım dedi. Hiç beklenmedik şeylerin yaşandığı bir rüya. Aceleyle sağa sola bakındı ama her şey gerçekti. Balıkçı da, sandal da, ihtiyar da. E topu da işte elindeydi. Ona sıkıca sarılıp bir daha benden izinsiz gezmek yok ha dedi. Ya dua etmeseydim ne olurdun?